Merhaba arkadaşlar, Feriye Sor kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir aklımdaki kişi ne durumda, ne alemde, ne yapıyor açılımı yapacağız. Evet arkadaşlar, ben kartlarımı karıştırırken eğer siz de benim kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Zamansız zamana niyet alıyorum. Bu videoyu izleyen herkese niyet alıyorum. Aklınızdaki kişi ne alemdesin, ne durumdasın? Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle, bu kişi iki kişinin e, bu kişi iki kişinin söylediklerini baya baya bir dinliyor. Bu kişi iki, e, bu kişi iki kişinin e, fikrine kendi fikrinden daha çok önem veriyor olabilir. Bu kişi iki vakittir siz e, havada kalmış, bu kişinin iki vakittir havada kalmış bazı durumları var. Bu kişi iki vakittir iletişime geçmek istediği biri var ama bunu bir türlü yapmamış. Bu kişi gündeminde şu sıralar aileyle ilgili, e, aile büyükleriyle ilgili bir durumu var. Bu kişi resmi bir sorunu var. Ve daha çok aile evi, aileyle ilgili böyle e, atayla ilgili gündemleri var bu kişinin. Bu kişinin iletişime geçtiği biri var. Ama bu iletişime geçmek isteyip de geçemediği biri var. Bu kişinin e, hanesinde, çevresinde hasta yatan birisi var. Belki de kendisi hastadır, bilmiyorum. Ama bir hastayla, e, hasta biriyle uğraşma durumları var. Bu kişinin e, gece yatarken düşündüğü biri var. Geçmişini Kafaya takan biri var. <coughs> Bu kişi bu kişi bayağıdır, yani bu kişi sessize kendini, kendisini sessize aldığı bir durum var. Bu kişi gergin, bu kişi sinirli, bu kişi birkaç kişiyle uğraşıyordur belki. Bu kişinin gündeminde aileyle ilgili e, anlaşmazlıklar yaşıyor. Ama belirli zamanda bu durum çözecek. Bu kişinin başla, başlamak istediği bir iş var. Bu kişinin beklediği bir haber var, resmi bir şey var. Hmm. İmza atmak isteyip de atamadığı bir şey var. Belki de bu kişiye bir şey vaat etmişler. Bu, ama bu vaat ettikleri şeyi vermediler. Yani sadece kuru bir sap uzatmışlar belki de. Ama bu kişi bu durumdan çıkacak. Bu kişinin sessizliğinin sebebi daha çok böyle e, resmi ve aile ve atayla ilgili gündemleri olduğu, e, olduğu için kendisini, yani aile ve sorunları olduğu için kendisini sessize almış. Bunların e, dediğim gibi bunların bir hastası olabilir. Ama bu kişi e, sizi dinleyen arkadaşlarım arkadaşlarım var ya, sizi size iletişim iletişime geçmek isteğinde. Sizinle iletişime de geçecek. Ama bunu ne zaman yapacak biliyor musunuz? Bunu sekizli bir zamanda yapacak. Sekizli bir zamanda yapacak dediğim gibi. Çünkü niye sekizli zamanda bu hayatında e, hayatındaki olan üçüncü durumlar, belki de üçüncü kişiler, yanlış kişiler. Bu yanlış kişiler dediğim illa üçüncü bir kişinin olması değil de hani e, onu yanlış yönlendiren insanlar, onları bitirdiği an sizinle iletişime geçecek. Yani e, belki de eğer hani bir üçüncü kişi durumu varsa sizin bildiğiniz, o kişiyle bir, yani sonu yakın. Belki de bunların bir hastası varsa da eğer o hasta kişinin ölümü yakın. Yani bilmiyorum, ben onu söylemeyi sevmiyorum ama ihtimallat. Yani ama bu olan kişi de genç biri değil, çok yaşlı bir insan. Yani baya baya yaşlı bir insan. Yaşı da elliden fazla olabilir. Yani altmıştan da bile fazla olabilir. Bu sondan sonra olacak. Sizinle bir hani sizinle bir konuşma isteyecek. Yani sizinle ortak noktada buluşmak isteyecek. Bu kişinin bir seyahat, bir yere gidip gelme durumu var. Veya şayet bu kişi sizden uzaktaysa bu kişinin size gelmesi durumu, geleceği var. Bu kişi size gelmek isteyecek.
Yani bu kişi e, şu sıralar bayağı mantıklı davranmaya çalışıyor. Bayağı duygu, duygularını arka plana atmış. Yani dediğim gibi burada <laughs> eğer onu e, yönlendiren başka yanlış insanlar varsa eğer, eğer aileler belki de karşıysa eğer, bu kişi bunların gerçek yüzünü görüyor, görecek olabilir. Bu kişi neyin ne olduğunu fark edebilir. Üçüncü kişi neyse, bu yanlış taraf neyse onunla ilgili bir şeyler fark edecek. Yani aklına akıllanacak bu kişi. Beynini kullan, kullanmayı öğrenecek bu kişi. Hani aklı var mı diye sorarsanız, yani sonradan hatırla, hatırlayacak aklının olduğunu. Yani bu kişi aile kurma hani bunların bu e, yanlış tarafın gerçek yüzünü öğrendikten sonra bir aile aile kurma isteğinde olabilir sizlerle. Belki de yani ilişkinize başka bir şans verecek olabilir. Belki hani evliyseniz size daha fazla zaman ayırmak isteyebilir. Ama bu bu kişinin fark edeceği bir durum var. Burada onu yanlış yönlendiren çok fazla insan var. Hani dedim ya, bu kişi belki de iki kişinin lafını çok dinliyordur. Belki onların gerçek yüzünü gör, görecek, görecektir. Ondan sonra bir şeyler yapacaktır. Bilmiyorum. Burada yani neyin ne olduğunu anlayacak. Yani gerçekler gün yüzüne gelecek. Yani gün aydınlanıyor bu kişide ve sonunda. Peki bu kişiyle ilgili evrenden mesaj alalım. Kişiyle ilgili evrenden mesaj. Yani kartın mesajı şu. Kimseyi dinleme. İç sesine güven. İç sesin senin için en doğru rehberlik. Şimdi kalbinin sesini dinle ve sevgide kal. Meleklere sor, ilahi rehberliğe güven. İçini en çok ısıtan ve yüzünü güldüren cevap doğrudur. Sevgi varsa korku yoktur. Dediğim gibi bu kişi artık başka insanları dinlemekten vazgeçecek. Bu kişi artık kendi duygularını fark edecek. Bu kişi artık beynini kullanmaya karar verecek. Bu kişi artık böyle ona mantıklı gelen taraf değil de onun aklına yanlış şeyler, hani yanlış şeyleri çok mantıklı gösteren kişileri değil de kendi duygularını dinleyecek. Kendi beynini, yani kendi bildiğini okuyacak. Yani bu kişi artık yumruğunu masaya vuracak. Bu kişinin öğrendiği bazı gerçekler var. Bu gerçeklerden sonra Güzel gelişmeler olacak. Yani bu kişi biraz, bu kişiye baya baya bir yalan söylemişler. Bu kişiyi baya baya bir doldurmuşlar, kandırmışlar. Bir yere gidip gelme durumuyla ilgili de bu kişiyi kandırmışlar. Bu kişi gerçeği öğrenecek. Gerçeği öğrendikten sonra da yani aşkının olduğu yere gidecek. Hani aşkı ve sevgi, gerçekten onu sevdiği kişilerin yanına gidecek. Yani durum her neyse düzelecek. Hani bu kötü süreç, bu ağır, ağırlık, ağır geçen süreç geride kalacak. Yani bu kişi yolunu bulacak. Ama bunun e, öğreneceği bazı şeyler var. Bunun için de ikili bir zaman veriyorum. İkili bir zamanda neyin ne olduğunu öğrenecek bu kişi. Yani burada bir başarıyı görebiliyorum. Süreç değişiyor. Değişimle beraber daha pozitif bir yöne doğru gidiyor. Yani ikili ve beşli zamana çok dikkat edin ama bu beşli dediğim yakın bir beş. Hani beş gün beş saat. En fazla beş hafta. Yani beş hafta olduğunu düşünmüyorum. Daha çok beş gün beş saat düşünüyorum. Veya iki ikili zaman. Çok dikkat edin. Evet arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.